Merhaba, on sekiz Ağustos iki bin altı tarihli iki haber ile karşınızdayım. İlk kupürümüz Vatan Gazetesi'nden. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Aile Danışma Bürosu'na şiddet mağduru bir kadın başvuruyor. Kocası çalışmıyor, kendisi temizliğe giderek hem ona hem üç çocuğuna bakıyormuş. Fakat kocasının yakınları kadına kötülük yaptığını söyleyip tehdit ediyor, boşanma talebini dile getirdiğinde de seni öldürürüz diyorlarmış. Kadın korkuyor. Çevresinden yapılan telkinlerle Diyanet'in bu merkezini arıyor. Telefonu açan kadın danışman, kadın mağdurun derdine çare olarak bir bardak suya yüz tane felak, yüz tane nas okumasını öğütlüyor. Sonra bu suyu sürahiye doldurup kocana, çocuklarına, herkese içir diyor. <laughs> Yani, yani buradaki büyük hatayı görüyor musunuz? Bu bir bardak suya dua okuyacağına doğrudan sürahiye dua okusa daha doğru olmaz mı? Neyse, bu danışman kadıncağız telefonu kapamadan önce mağdura son olarak bizim doktorluk, avukatlık, polislik gibi bir hizmetimiz yok. Böyle bir imkanımız yok. Danışma bu şekilde oluyor yani. Biz size ancak dua önerebiliyoruz demiş. Ve bunu söyleyerek de aslında bir itirafta bulunmuş. Mağdur kadın da duayı ben hep okuyorum, siz başka bir çözüm vereceksiniz diye düşünmüştüm demiş. Ve sonra bilmiyorum ne yapmış, hayatı nasıl devam etmiş. Peki ya Diyanet'in Aile Danışmanlık Bürosu şimdilerde ne yapıyor acaba? Bileniniz var mı? Bir başka kadın yaşadığı şiddeti anlatıp bana bir avukat bulabilir misiniz diye sormuş. Yanıt, bizim öyle bir birimimiz yok şeklinde. Sonra söyledikleri çok daha vahim. Eviniz yok, sokakta kalırsınız, işiniz yok, onun için çekmek zorundasınız. Ne kadar çok sabrederseniz Allah sizi öbür dünyada o kadar çok mükafatlandırır. Yine on sekiz Ağustos iki bin altı tarihli Sabah gazetesinin haberine geçiyorum. Emniyet Genel Müdürlüğü Asayiş Daire Başkanlığı Töre ve Namus Cinayetleri başlığıyla bir rapor yayınlamış. Buna göre töre cinayetlerinin üçte biri namus gerekçesiyle işleniyormuş. Kadına şiddet en fazla Marmara ve Ege bölgelerinde yaşanıyormuş. Ancak suçu işleyenlerin büyük çoğunluğu göçle taşınan Doğu ve Güneydoğu kökenlilermiş. Kadına yönelik şiddette Ankara yüzde on ile birinci, İstanbul yüzde dokuz ile ikinci durumdaymış. Öldürülen kadınların yaş ortalaması ise on dokuz yirmi beş aralığındaymış. Şiddete uğrayan kadın polise başvurduğunda genellikle kocan sever de döver de denilerek kayıt altına alınmadan evine gönderiliyormuş. Daha korkuncu, Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nin yaptığı bir ankete katılanların yüzde otuz yedi buçuğu namus cinayetlerini onayladıklarını ifade etmişler. Ve bu onaylayanların arasında pek çok da kadın bulunuyormuş.
Peki ya namus nedir diye sormuşlar. Katılımcılara göre namus eşleri, kız kardeşleri ya da anneleriymiş. Niçin ortada bu kadar onursuz insan dolaşıyor şimdi anladınız mı? Kadını namusla özdeşleştirince diğer her şeyi elbette mübah sayıyorlar. Şimdi oldukça vahim istatistik verileriyle bitirelim. Kadınların yüzde kırk ikisi hem çocukluğunda hem evliliğinde şiddet görüyorlar. Kadınların yüzde altmış ikisi evlilikte şiddet görüyor. Çocuklukta veya evlilikte. Aile içerisinde şiddet görmeyen kadınların oranı yalnızca yüzde on yedi. Eşinden şiddet gören kadınların yüzde ellisine çocuklar da tanık oluyor. Ve bu çocukların yüzde ellisi şiddeti durdurmak için müdahale ederken yüzde ellisi ağlıyor. İçkici erkekler daha fazla şiddet uyguluyor ve genç kadınlar yaşlılara oranla daha fazla şiddete maruz kalıyor. Eğer evde kayınvalide bulunuyorsa bu evdeki kadınlar diğer kadınlara göre kocalarından üç buçuk kat daha fazla şiddet görüyorlar. Eşinden şiddet görenlerin yedide biri en az haftada bir, dörtte biri en az ayda bir şiddet görüyor. Aile içi şiddette eğitimli, eğitimsiz, çalışan, çalışmayan, zengin, fakir kadın ayrımı yok. Şiddet gören kadınlar çocuklarına daha fazla şiddet uyguluyor. Yani toplum bir şiddet sarmalına yuvarlanıyor ve aile içi şiddet kuşaktan kuşağa aktarılıyor.